Hayır. Yani Allah şahit sözüme. Ama bunu yaşamasaydım kanseri belki derdine birazcık çare olmaya çalışırdım. Üç gün sonra unut. Dertlendirirken de mutsuz etmiyor. Çünkü diyorum ki bak ben kurtuldum, sen de kurtulabilirsin. Alıyorsun ya da diyorsun ki ben sahipsiz değilim. Belki kan bağı olanlarla bir şey yaşayamıyorsun ama can... Evet, çok üzgün bir gündü.
Hikayesiyle gelmişti.
Çok üzgündü.
Ben çok yalnız kalmışım, eşim beni terk etmiş. Artık iflastan dolayı kızımın babasında kalması gerekiyor. Ben kızıma iyi bir
Evet, biz bugün Erzincan Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret sebebimiz Erzincan'da Kanserle Mücadele Vakfı kurarak aslında insanların kanserle nasıl mücadele edeceğini öğretmek adına farkındalık yaratmak.
Cemiyeti'ni ziyarette bulundunuz.
İkinci aşamada kanserli hastaların büyük şehirlere giderken tecrübelerimizi ya da doktorlarla ilgili bilgilerimizi aktararak hayatlarını kolaylaştırmak. Üçüncü aşamada e, imkanlarımız el verdiği sürece onlara maddi ve manevi imkanlar sağlamak. Ve biz e, bu düşünceyle yola çıktık. E, üç arkadaş, kanserli arkadaş farklı zamanlarda karşılaştık. Ama dedik ki biz yandık, eller yanmasın. Bu bilgilerimizi onlarla e, paylaşalım istedik. Bize destek olabilirsiniz. İlla bu maddi olması gerekmiyor. Sadece kendi yapabildiklerinizle ve sadece evet bir gün ben de bir kanser adayıyım diye gidip çok e, küçük tetkiklerle bu hastalığın önüne geçebilirsiniz. Hatta e, bir kişinin devlete olan bir yıllık maliyeti yüz bin doların üzerinde, bunu daha yoksul çocuklar için ya da daha güzel bir e, iş için kullanabilirsiniz. Biz bunlar için yola çıktık ve diyoruz ki hiçbir şey yapamıyorsanız bize destek için lütfen bizim için gülümseyin. <laughs>